Merhaba arkadaşlar, ders üç yüz otuz üçte karşınızdayım. Bir cümlem var. Gizlenmiş yetenek şöhret getirmez diyor arkadaşlar. Kim söylüyor? Erasmus. Erasmus bunu söylerken yani yeteneklerinizi açığa çıkarın diyor. Şimdi soruya bakalım. A ve B, C pozitif tam sayılardır. A'yı sıfır tam onda beşe bölmüşüz, B'yi sıfır tam onda dört, C'yi sıfır tam onda ikiye bölmüşüz ve birbirine eşitlemişiz. Buna göre diyor A artı B artı C toplamı en az kaçtır? Arkadaşım her zaman yaptığım gibi eşittir K yaptım. Tamam mı? A buradan ne yaptı? sıfır nokta beş K. B buradan ne yapacak? Sevgili arkadaşım sıfır nokta dört K. C buradan ne yapacak? sıfır nokta iki K. Şimdi A artı B artı C istendiği için sevgili arkadaşım sıfır nokta beş K, sıfır nokta dört K, sıfır nokta iki K. Bunu en düşük sayımız kaç olur? on ile çarparsak arkadaşlar sıfır nokta beşi K yerine on yazarsam sıfır nokta beş çarpı on beş yapar. sıfır nokta dört çarpı on dört yapar. sıfır tam onda iki çarpı arkadaşlar on iki yapar. Demek ki A artı B artı C toplamımız beş, dört daha arkadaşlar dokuz, iki daha on bir olur. Ya da kısa bir yol daha alabiliriz. Mesela A artı B artı C'yi toplayalım. sıfır nokta beş K, sıfır nokta dört K daha sıfır nokta dokuz K, sıfır nokta iki K daha bir nokta bir K. bir nokta bir K'yı on ile çarparsam yine sevgili arkadaşlar on bir yapar. Gördüğünüz gibi. Soruya bakıyoruz. A B C pozitif. A bölü sıfır nokta yedi eşittir B bölü sıfır nokta iki o da eşittir C bölü sıfır tam onda üç olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır? Aynı mantıkla bu sorular çöz. Hepsinin mantığı aynıdır sevgili arkadaşlar. Eşittir K de A eşittir sıfır tam onda yedi K. B eşittir gördüğünüz gibi sıfır tam onda iki K. C eşittir sıfır tam onda üç K olur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar A sıfır nokta yedi K, B sıfır nokta iki K, C sıfır nokta üç K bunları hepsini toplarsanız ne yapar? yedi K, dokuz K, sıfır nokta üç de arkadaşlar bir nokta iki K yapar. on ile çarparsam on iki olur. Bir de diğer yolla yapalım. sıfır yediyi on ile çarptım yedi. on ile çarptım iki. C'yi de sıfır nokta üçü on ile çarptım üç yaptı. Dolayısıyla yedi iki daha dokuz, üç daha yine on iki olur arkadaşlar. yedi, iki, üçü topladım on iki. Üçüncü örnek. A B C yine pozitif. A bölü sıfır tam yüzde altı eşittir B bölü sıfır tam yüzde dokuz. O da eşittir C bölü sıfır tam yüzde sekiz olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır? bin de olsa fark etmez. Aynı mantıkla çözersin. Eşittir K yaz. A sıfır tam yüzde altı K. Gördüğünüz gibi.
B sıfır tam yüzde dokuz K, C sıfır tam yüzde sekiz K. Böyle bir soruda arkadaşlar en az istediği için yüzle çarparız ki bir tam sayı olsun. Yani sıfır tam yüzde altıyı yüzle çarparım altı olur. sıfır tam yüzde dokuzu yüzle çarparım dokuz olur. sıfır tam yüzde sekizi yüzle çarparsam da sekiz olur. Yani altı, dokuz, sekiz. Arkadaşlar toplarsam da on beş, sekiz daha yirmi üç olur. Bir örnek daha çözüyoruz ki artık rahat rahat her zaman çözün. A bölü sıfır tam yüzde üç, B bölü sıfır tam yüzde yedi, C bölü sıfır tam yüzde iki olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır diyor. Bunu da sevgili arkadaşlar A bölü sıfır tam yüzde üçü K ile çarptığımda gördüğünüz gibi o yapar. B bölü sıfır tam yüzde yedi arkadaşlar sıfır tam yüzde yedi K yapar. C de sıfır tam yüzde iki K yapar. Bunu da yine ben yüzde genişletirsem üç, yedi, iki olur. Bunu da topladığımda sevgili arkadaşlar on iki olur. Şimdi sevgili arkadaşlar test üç yüz otuz üçü çözüyoruz.